Kaç kere vazgeçtim senden? Kaç kere? Kaç kere bunu yapamayacağımı anlayıp yeniden merhaba dedim sana. Bilmiyorum. Vazgeçmeye cesaret edemediğim sen değil, senin benden vazgeçeceğini bilmemdi. Kaderim ne kadar çok seversen o kadar çok üzüleceksin der gibi yazmış alnıma. Alın yazısı değişir mi? Seni çok sevdiğimi kaderden saklayabilir miyim? Korkunun ecele faydası yok derler. Korkum benden vazgeçeceğini bilmekti. Ama karşısında duramayacağımı da biliyordum. Düşündüm, her hücreme işledim seni. Sen duymasan bile benden hiç gitme dedim sessizce. Gözlerine bakıp beni hiç bırakma dedim. Neden bana öyle bakıyorsun diye soruyordun ya hani. İşte gözlerimin sana söyledikleri bunlardı. Sonra kaçırdım gözlerimi senden, kıyıma çekildim. Bildiğim bir gerçekliğe razı olur gibi sustum. Anlatamadım. Kalbim seni, ismini zikrederken ona sus diyemedim. Kalbim susmadı, sen de susan sadece ben oldum. Sen vazgeçerken bile sen susan sadece ben oldum.